Bu videoyu çekiyor olmak güzel bir his. Çünkü Y K S ile alakalı bir şeyler anlatıyorken şunu şöyle yapmalısın, bu programını böyle hazırlayabilirsin derken bazı şeylerin havada kaldığını hissediyorum. Ancak bu havada kalan şeyleri somutlaştırabilmek adına böyle bir program üzerinden örnek verebilmek, aynı zamanda bu programın da sene içerisinde bizzat çalışma fırsatım olduğu bir sene boyunca beraber programlarını beraber hazırladığımız bir koçluk öğrencimiz üzerinden yapabiliyor olmak güzel bir his. Şimdi biliyorsun haftalık program oluşturmakla alakalı bir ton video YouTube üzerinden görebiliyoruz. Ancak ben sana bunu bildiğin Y K S S iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda beraber çalıştığım bir öğrenci üzerinden, ona oluşturduğumuz programlar üzerinden sana haftalık bir program nasıl oluşturulur bunun temel mantığını aktarmak istiyorum. İrem'le beraber Temmuz iki bin yirmiden itibaren beraber birazdan göreceksin. Haziran'ın sonuna kadar beraber çalışma imkanımız oldu ve şu anda kendisi HAM'da Türkiye iki bin üçüncüsü sayısal alanda, yerleştirmede de Türkiye iki bin üç yüz seksen altıncısı olarak Bilkent Üniversitesi Endüstri bölümüne yerleşti. Tabii ki şey söylemiyorum bile, yani süreç içerisinde tabii ki yüzde doksan beşlik kısım İrem'in kendi başarısıydı. Kendi dirayetiydi. Kendi yapması gereken şeyleri yaptı. Sürece inandı. Derslerini çalıştı. Konularını tekrar etti ve başardı. Ancak tabii ki yüzde beşlik kısım olan haftalık programlar olsun, planlama olsun, deneme analizleri olsun. Bu kısmı nasıl yönettiğimizi de şimdi sana göstermek istiyorum. Başlayalım bakalım fazla lafı uzatmadan. Bu arada bizzat benim tarafımdan oluşturulan Kant Akademi koçluk sistemlerine aşağıdan ulaşabilirsin. Şu anda bizimle beraber alanlarında derece yapmış bir sürü öğrenci benim oluşturduğum sistemle beraber ilerliyorlar. Benim koçluk sistemlerinde maalesef boşluk yok ama onların sistemlerinde boşluklar var. Eğer süreci birisi tarafından kontrol edilerek ve tecrübeli birisinden destek alarak ilerletmek istiyorum ben diyorsan Kant Akademi koçluk sistemlerimizden de faydalanabilirsin. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsin. Tamam. Şimdi görüyorsun İrem Atasoy haftalık ilerleme. Ben yap, beraber koçluk yaptığım öğrencilere analiz paketi dediğimiz Kant Akademi bünyesinde şu anda satışta olan paketimizi gönderiyorum. Onların isimlerini yerleştiriyorum ve beraber bu analiz paketi üzerinden ilerliyoruz. Eğer analiz paketine ulaşmak istiyorsan aşağıdaki linkten de inceleyebilirsin bu arada. Dediğim gibi benim oluşturduğum, bizzat benim oluşturduğum analiz paketi takip şablonları üzerinden ilerliyoruz koçluk öğrencilerimle. Hatta aynı zamanda Kant Akademi koçlarımız da şu anda bu şablon üzerinden ilerliyorlar. Şimdi burada dediğim gibi burada giriş kısmı var. Şimdi bizim aslında İrem'le süreç içerisinde genel olarak kullandığımız şablonlar haftalık ilerleme, konular ve T Y T deneme analizi oldu. Yüksek oranda kullandığımız şablonlar. Şimdi hepsine birazdan değineceğim. Gördüğün gibi burada ilk programımız dokuz Temmuz iki bin yirmide yazılmış. Sonrasındaki süreçte biz bir sürü program yazdık burada görüyorsun. Hafta hafta hepsini detaylı olarak göstereceğim birazdan. Yani hepsine değinemem tabii ki ama genel olarak mantığına, mentalitesini anlatacağım sana. En son programımızda bakalım, şöyle iniyorum. Bak şu anda bitti. En son programımızda on dört Haziran iki bin yirmi birde, yani sınav haftasından bir önceki haftada, sınav haftasında çok fazla bir şey yapmadık. Son programlarımızla ilk programlarımız arasındaki farkı da sen zaten görüyor olacaksın ben sana anlatıyorken. Şimdi sana burada gelişim eğrisinden biraz daha bahsedebilmek için şunu da göstermek istiyorum. T Y T deneme analizi. Bunu detaylı olarak doldurmasını istiyorum ben zaten koçluk öğrencilerimden. Kant Akademi koçluk sistemimizdeki koçlarımız da detaylı doldurulmasını istiyorlar aynı zamanda. Bak şimdi burada şunu göstermek istiyorum. Ayın dokuzu yirmi sekiz Eylül, neredeyse geçen sene bugünlerde doksan beş buçuk net T Y T yapılmış. doksan bir var, seksen beş var, doksan üç, seksen yedi. Bakıyorum burada bak bir tane yüz bir var, tamam mı? Bak şurada kaç tane veri var burada önümüzde bizim? Yaklaşık on beş tane T Y T denemesi var değil mi burada bak? Ee, Ocak ayına kadar yapılmış T Y T denemeleri. Kaç tane yüz görüyorsun sen burada? Bir tane yüz var değil mi? Gerisinin hepsi doksan, seksen. Şimdi son aya iniyorum ben. Son aya inmek istiyorum. Son aya bakmak, yani son ay dediğim son sürece bakmak istiyorum. Haziran ayları bak. Haziran ayı. Kaç tane yüz görüyorsun burada? Kaç tane doksan görüyorsun diye de sorayım sana. Sadece bir tane doksan görüyoruz. yüz on beş var, yüz iki var, yüz yedi var, yüz dört var, yüz altı var. Ya gelişim dediğin şey bu. Tamam mı? Bu gelişimi biz zaten İrem'le sene başında konuşuyorken zaten bunu söylemiştik. Yani sen arada kendini kötü hissedeceksin. Motive değilim gibi hissedeceksin. Yapamıyorum gibi düşüneceksin. O zaman açıp bakacağın şey zaten senin bu şablon olacak. Açacaksın, bakacaksın. Bak abi ben kaç saat çalıştım burada. Bunu göreceksin. Saat sorunu açacaksın. Totalde yüz elli sekiz soru çözmüşüm. Haftalama, haftada ortalama yüz elli sekiz soru çözmüşüm. Totalde bin yüz soru çözmüşüm diyeceksin. İşte ortalama beş nokta altı saat çalışmışım. Totalde otuz dokuz saat çalışmışım diyeceksin. Bunları görüp zaten deneme netlerinin gelişimini göreceksin. Bak işte burada zamanında yüz bile göremiyordum burada. doksan üç ortalamam vardı benim. Ama şu anda benim ortalamam kaç? İşte yüz beş mesela. on iki netlik bir artış var. Artış dediğin şey bu. Artış dediğin şey illaki altmıştan yüz beş olmak zorunda değil. Sene başında doksan ortalamayla başlarsın. Sene sonunda yüz beş ile bitirirsin. Bu oldukça güzel bir gelişimdir. A Y T ile elli yedi var, altmış altı var, altmış yedi var. Bir iki tane yetmiş var. Sene sonuna bakalım, hemen inelim. yetmişten aşağıda bir tane net yok. Görüyor musun sen? Ben bir iki tane görüyorum. altmış dokuz. Genel ortalama yetmiş üç. Kaçta başladı? altmış altı. beş netlik. Zaten bu arada Mart ayında başladık biz A Y T denemelerine, bak onu da söyleyeyim. Yani iki üç ayda artı beş netlik bir gelişim. Net bir şekilde. Şimdi daha fazla yaptığım, beraber yaptığımız öğrenciler de var. Daha az yaptığımız öğrenciler de var. Şu an bu sadece spesifik bir örnek. Şimdi devam edelim. Şimdi haftalık programlara inmek istiyorum ben seninle beraber. Haftalık programların içerisinde ne olduğunu incelemeden önce sana haftalık bir program nasıl oluşturup bunun mentalitesini aktarmam gerekiyor. Şimdi haftalık bir program oluşturmak için öncelikle çalışacağın konuların belli olması lazım abi. Bak burada açalım bakalım. Bak konular hepsi yeşile boyalı. Neden yeşil mi seviyoruz biz? Hayır. Bitirdiğimiz konuları yeşile boyadık İrem'de. Bak görüyorsun. Hepsi bitmiş şu anda. Bütün konular yeşil şu anda. Yani ne demek bu? Çalışacağın konuların belli olması lazım. Bu şu anda random bir konu ilerleme sırası. Biz koçluk sistemimizde Kant Akademi'nin de oluşturduğu paketler sayesinde özel bir konu ilerleme sırası oluşturmuştuk İrem'le beraber. Onun üzerine ilerledik. Sen istiyorsan kendine özel bir konu ilerleme sırası oluşturabilirsin. İstersen bir Y K S rehber paketinden faydalanabilirsin. İstersen koçun sana aktarabilir dediğim gibi. Çok sıkıntı değil. Ama çalışacağın konuların sırasının ve şemasının üç aşağı beş yukarı belli olması lazım. Bunu belirledik, tamam mı? Sonraki süreçte haftalık bir program oluşturmaya geliyor bizim için mevzu. Şimdi haftalık bir program oluştururken ne yapmamız lazım? Bak burada görüyorsun zaten. Hatta senin için bir tık daha tam ekrana sığması için şöyle küçülteyim. Şöyle küçülttüm bak. Şimdi bak Neleri belirliyoruz biz bak. Daha dokuz Temmuz ilk programımız, İrem'le yaptığımız ilk programımız bak. Burada öncelikle her dersten hangi konuya çalışacağımızı biz belirledik. Bak dedik ki Türkçe, bak ilk konular sözcükte anlam, cümle bilgisi, paragrafta anlam. İrem'le konuşmuştuk, bana yanlış hatırlamıyorsam şey demişti. E, çok sıkıntım yok. Önceki süreçte bir tık çalıştım çünkü Temmuz, Haziran'da başlamıştı o. Bir tık çalıştım, o yüzden biliyorum. Ancak ben gene de şey demiştim. Tamam, bilmene rağmen gene de biz bir yazalım, hızlı bir şekilde geçeriz dedim. Zaten o yüzden üç konuyu hızlı bir şekilde yazdım. Mesela mat birde ilk konularda sıkıntım yok demişti. Direkt problemlerden başladık mesela. Direkt o haftaya problemler yazdım. Mesela bak mat ikide fonksiyon yazdım. Her şeyin temeli olduğu için diğer işte on ikinci sınıf konularına geçmeden önce bir fonksiyon bakalım dedim. Fizik, kimya, biyolojide on birinci sınıf konuları yazdım genel olarak. Hatta biyolojide birazcık daha baştan başladık. Biyolojide çünkü çoğu konuyu yapmamıştı. Geometride daha üçgen tam bitmemişti. Üçgenin alan ve benzerliğini yaptık. Önceki konularını yapmıştı benimle beraber çalışmaya başlamadan önce bak. Bu hafta çalışacağı konuları ben ona yazdım, tamam mı? Sonraki süreçte yaptığımız şey de şu oldu. Dersleri haftaya dağıtmak oldu yaptığımız şey. İrem bir mezun öğrenciydi. O yüzden hafta içerisinde tamamen boşluktu. Yani tamamen boştu. Herhangi bir dershanesi, okulu, özel ders vesaire yoktu. O yüzden zaman tamamen bizimdi. Ve ben dersleri onun için dağıttım. Nasıl yaptım? Genelde benim klasiğimdir. Genellikle Türkçe ve mat biri ben ard arda koyarım. Özellikle ilk başladığım öğrencilerse ve paragraf problem pratiği çok fazla yoksa bölüm denemelerine daha başlamadan önce paragraf problem pratiği ve dil bilgisi mat bir çalışma rutinini koyarım her güne. Yani koydum bunu direkt olarak. dokuz on arası Türkçeyi koydum. Görüyorsun burada on on beş on bir otuz arası da mat biri koydum. Tamam, şimdi hatta bunu böyle büyüteyim de şimdi şey olmasın, daha iyi gözüksün. Tamam. on beş, on on beş on bir otuz arasında da mat biri koydum. Tamam mı? Sonraki süreçte bak. Sonraki süreçte benim hangi derslerim var geriye? Mat iki, fizik, kimya, biyoloji, geometrim var. Şimdi ben burada İrem'e sordum. Dedim ki İrem, sen biz, biz bunu Kant Akademi Y K S rehber paketlerimizde de çok yaptık. Koçluk sistemlerimizde de bunu çok yapıyoruz. Geometriyi her gün mü istersin yoksa bazı günler mi olsun dedim. Bana şey demiş, şimdi tam hatırlamıyorum ama şey demiş belli ki geometriyi bazı günler almak istiyorum Can demiş. Sonraki süreçte ne yaptık biz? Benim fizik, kimya, biyoloji, matematik ve geometri beş tane dersim var değil mi? Şimdi ben bu beş dersin her gün üçünü alayım dedim. Yani totalde İrem beş tane ders çalışsın o gün. Bir gün fizik, biyoloji ve geometriyi aldım. Bir gün fizik, kimya, matematiği aldım. Yani o, burada üç tane boşluğum var, tamam mı? Bir günde mola bıraktım bak fark ettiysen. Geriye kaldı benim altı günüm. altı günün her gün üç seans çalışsa on sekiz tane boş boşluğum var benim burada. E beş tane dersim var. Yani üç tane derse haftanın dört günü vakit ayırabilir. iki tane derse de haftanın üç günü vakit ayırabilir. Zaten öyle dağıttık bak. Fizik bir, iki, üç seans. Mat iki bir, iki, üç, dört seans. Hatta mat ikiye beş seans vermişiz. Fiziğe üç seans vermişiz mesela. Bak geometri bir, iki, üç, dört seans. Kimya ve biyolojide üçer seans vermişim. Yani bu şekilde bir dağıtım oldu. Şimdi sonraki aşamada ne yapmak gerekiyor bak. Şöyle yapıyoruz. Ben şöyle anlatıyorum genelde. Şimdi bak dersleri dağıttım. Hangi ders hangi saat aralığında çalışacağı belli.
Molası var. Ders aralıkları belli. O hafta hangi konuya çalışacağı belli. E geriye ne kalıyor o zaman? Bak pazartesi başlayacak çalışmaya, tamam mı? Türkçeyi gördü. Burada ne yazıyor abi? Sözlükte anlam, cümle bilgisi, paragrafta anlam. Nasıl yapabilir? İsterse pazartesi, salı sözlükte anlam çalışır. Çarşamba, perşembe cümlede anlam çalışır. Cuma, cumartesi paragrafta anlam çalışır. Zaten, zaten paragrafta anlamı her gün çözeceği için paragrafta anlamın konu çalışmasından bahsediyorum bu. Farklı yani. Atıyorum bak mesela ne yazdık? Fonksiyon yazdık. dört gün mat iki var. dört mat ikide de fonksiyon çalışacak. Yani on iki otuz on dört otuz arasında her gördüğünde mat iki fonksiyon çalışacak. Mesela bir örnek daha verelim bak. Geometri üçgende alan, üçgende benzerlik. dört tane, iki, iki tane konu yazdım. dört tane seans verdim İrem'e. Yani pazartesi ve çarşamba günleri mesela üçgende alan çalışacak atıyorum. Perşembe ve cumartesi günleri de üçgende benzerlik. Ben bunu esnek bırakıyorum koçluk yaptığım öğrencilerde. Neden bunu esnek bırakıyorum? Çünkü şimdi adam atıyorum çarşamba günü üçgende alan yazdım ben buraya. Perşembe günü üçgende benzerlik yaptı, yazdım. Üçgende alanı bitmedi ama. E, morali bozuldu. Aman bitmedi ya üçgende benzerlik. Üç, üçgende alan bitmedi. Üçgende benzerliğe geçemiyorum. Programı aksatıyorum. Hayır, böyle bir şey yok. Sen üçgende alan bitmediyse perşembe günü de üçgende alan çalışacaksın. Üçgende alanın perşembe haftanın sonunda bitmediğinde biz beraber program yazıyorken sen diyeceksin ki Can, üçgende alan bitti ama e, üçgende benzerliğe daha yeni başladım. Sarı renkli o yüzden. O yüzden haftaya bir daha yazalım. Zaten şimdi programın örneklerinde göreceksin bunu bak. Hatta görelim bak, sözcükte anlam. İrem çalışamamış daha ilk haftada mesela fire vermiş. E, sözcükte anlam yazamamış, bir daha yazmışız bir sonraki hafta bak. Gene şablon benzer. Bak molalar bir, birkaç tane değişiklik yapmışız işte burada. Çarşamba, cumartesi günleri dışarı çıkmak istiyorum dediğini hatırlıyorum ben. O yüzden onları değiştirmiştik. Bak işte mesela üçgende alan üçgende benzerlik bitmişti. Çokgenler, dörtgenler yazmışız çünkü üçgenleri bitirmişti. Ee, böyle bir konu ilerleme sıramız oluyor bizim. İşte bak iş güç enerji yazmışız. Kuvvet tork dengeyi mesela bitiremiyordu. Bir, birazcık sıkıntımız vardı. İş güç enerjiye başlayamamışız geçen hafta mesela, bir hafta bir daha yazmışız. Ama işte hareket ve kuvveti e, bitirdiğimiz için kuvvet tork denge yazmışız mesela. Bu şekilde konu sıralamasından ilerleyerek biz konuları yavaş yavaş eritmişiz aslında bak. Mesela geçen hafta fonksiyonları bir haftada halletmiş İrem. Biz karmaşık sayılar eşitsizlik mesela basit iki tane konu olduğu için onu ben hemen bu hafta yapalım demişim. Mesela devam ediyorum farklı bir şeyler görebilmek adına bak bayram olmuş. Bayramdan sonra tekrar şeyi vermişiz. Çünkü bayram işte birazcık bayramdan işte dışarıda olacağı için birazcık dersten kopacağı için sonraki süreçte hemen tekrar bak. Zaten buraya çok bir şey yazmamışız. Kendi başına takıl, takılmış mesela bu hafta. Çünkü bayramdan sonraki süreçte birkaç tane işleri olduğunu, onları halletmesi gerektiğini, o yüzden çok fazla vakit ayıramayacağını söylemişti bana. O yüzden ben demiştim ki kendin belirle ve tam tekrar yap. Burada bir şey daha parantez açmak istiyorum. Bak görüyorsun. Bak yirmi üç Temmuz yirmi dokuz haftasını boş geçtik neredeyse. Tekrar yazdık. Bir haftayı boş boş geçtik. Ben programda aşağı iniyorken bunu daha fazla göreceğiz. Yani demek istediğim şey şu. iki bininci olan adam da benim şu anda ilk bine giren, ilk iki bine giren insanlar, konu çalıştığım insanlarla da bu oluyor. İlk on bine giren insanda da oluyor bu. Mola vermemiz gerekiyor. Arada düşüyoruz, sendeliyoruz ama sonrasında bak önemli olan şu. Şimdi bak burada kendimiz belirleyeceğiz diye biz burayı boş geçmişiz ama yedi Ağustos haftasını bak dolu bir şey yazmışız biz buraya. Gayet de dolu. Hatta burada saat sorudan da bakalım. yedi Ağustos haftasında ne kadar çalışılmış mesela. Bak beşinci hafta yedi Ağustos haftası. Bak otuz dokuz saat çalışmış o hafta totalde. Günde ortalama beş nokta altı saat çalışmış.
Ondan önceki hafta bak hiçbir şey yok. Tablosunda hiçbir veri yok. Burada görebilmek için daha da yakınlaştırmak istiyorum hatta. Bak hiçbir veri yok. Dördüncü hafta dediğimiz şey bu yirmi dokuz Temmuz haftası. Hiçbir şey yazamamış buraya. Düzgün çalışamamış. Ancak son iki hafta hiçbir şey olmamış gibi moralini bozmadan aynı temposunda geri kavuşmuş. Hatta geçmiş tempodan daha yüksek yapmış. Yani burada önemli olan bu. Kendini toparlayabilmek burada önemli olan. Devam edelim birkaç tane örnek. Bak burada özellikle Temmuz Ağustos aylarında molaları görüyor musun? Bak bir gün mola vermişiz biz burada. Ha, sen yap diye değil. Sadece bir derece öğrencisinin programını görebilmen açısından. Devam ediyorum bak. Mesela şu anda bak eksik kapama seansları vermişiz bazı bazı dokuz Eylül haftasında mesela birkaç tane eksiğinin fazladan çıktığını görmüş. O yüzden şey yapmışız. Bak mesela mat bire fonksiyonları bir daha yazmışız. Trigonometriye geçmişiz birkaç hafta sonra artık. T Y T fizik tekrarı yapmışız. Bak mesela bazı haftalar şu anda mesela dört beş haftalık bir program hazırlamışız. dört beş hafta boyunca beraber çalıştıktan sonra İrem'le artık Eylül ayı geldikten sonra bir tekrar yapma ihtiyacı hissetmişiz. Ve fizikten tekrar yapalım. Kimyadan haftayı tekrara ayıralım demişiz. Bak mesela biyolojiden de notumuzu almışız. Haftaya T Y T biyoloji tekrarları demişiz. Yani e, tekrar yapmaktan çekinmemek lazım aslında. Bazı haftalarda haftayı o şekilde dizayn etmişiz. Bakalım devam edelim. Mesela eksik kapama seansları dedik. Birkaç hafta şablonumuz benzer olmuş. Bak karma dil bilgisine geçmişiz artık yirmi sekiz Eylül itibariyle. Eylül'ün sonuna doğru dil bilgisinin karmalarına geçmişiz. Mat birden perkombinele geçmişiz mesela. Kimyada hala bak yedinci konudayız mesela. O kadar fazla ilerlememişiz gibi gözüküyor. iki, iki ay oldu ama mesela mat bir ve Türkçeyi tama, tama yakın hale getirmişiz. Diğer derslerden de devam etmişiz. Devam ediyorum mesela bak burada artık yavaştan T Y T denemelerini yazmaya başlamışız. T Y T denemeleri olmaya başlamışız Eylül itibariyle. Zaten şablonlarına da Eylül ayında girmeye başladı İrem. Yani Ağustos, Temmuz, Ağustos ayında biz daha çok bölüm denemesi beraber olduk. T Y T denemesi çok fazla olmadı. Mesela burada bak sosyal yazmaya başlamışız artık yavaş yavaş Ekim aylarında. E, sosyal seansı, çünkü denemelerde yanlış çıktığı için moralinin bozulduğunu söylüyordu İrem bana. Ee, orada bir sosyal seansı yazdık. Orada sosyal çalıştım, bir saat ekstradan bir opsiyonel vakit ayırdık buna. Yavaş yavaş yapılan konuları kendime bak. Mesela bak burada üzgün yüz var, bunu göstereyim. Bak geçen hafta bir sürü konu yazmışız biz ilk gaza gelip böyle sosyalden ilk, ilk yazdığımız konulardan da. Sonra da yapılan konuları kendimiz yazacağız demiş. Bak burada üzülen yüz koymuş İrem. İrem görüyorsun bak burada. Şurada. Yani yapamamış hiçbir şey sosyalde. Yapmamış. Yani bunu sana niye gösteriyorum? Niye üzülen yüzü özellikle gösteriyorum? Yani her derece öğrencisinin süreç içerisinde eksileri ve artıları, negatifleri, inişleri, çıkışları oluyor. Odaklanamadığı vakitler oluyor. Bunu görebilmen açısından sana gösteriyorum. Bak burada bir değişikliğe gitmişiz program anlamında. Bak fen denemeleri eklemişiz. on beş dakikalık yirmi dokuz Ekim haftasında devam ediyorum. Hızlı geçeceğim buraları dediğim gibi. Sosyal gene e, yazmaya devam etmişiz. Sosyal mesela yirmi sosyali de iyiydi aslında. Yüksek gelmesindeki faktörlerden bir tanesi sosyal ve, ve düzenli sosyal çalışmasıydı. Fark ettiysen burada hafif hafif günde kırk beş dakika sosyal yazmışız biz artık Ekim ayından sonra. Bu böylece yavaş yavaş çalışa çalışa oturmuş. Zaten sosyal çok sıkıntılı değildi. Mesela bak hala görüyorsan çarşamba günü T Y T denemesi analiz opsiyonel. Yani şu anda Ekim Kasım ayındayım. Ben hala bir günü buna bırakabiliyorum. Yani demek ki ben geri kalan günlerde sert çalıştığım sürece bir günü ben hala sadece T Y T denemesi çözmeye bırakabiliyorum. Yani her gün hardcore çalışmamı gerekmiyor demek ki benim. Geri kalan günlere bak çok sert bir çalışma programı yazıyorum ama o gün hafif bırakabiliyorum demek ki.
Devam ediyorum. Bak mesela burada bir çalışma sistemi değişikliği yapmışız. Sıkılmışız. Arada sıkıldığımız zaman refresh atıyoruz bu derslerin dağılımında falan da. Burada mesela sosyali farklı bir yere vermişiz. Bak yine hala T Y T denemesi kendi başına dur- duruyor burada. Hala duruyor fark ettiysen. Paragraf problem seansları ekledik. Birazcık paragraf problemde gerilemeye başladığımızı hissetmiştik bu zamanlar, artık Kasım, Aralık aylarında oluyor bu dediğim gibi. Görüyorsun bak. Önemli olan şey şu bak. yedi, yedi buçuk, otuz dokuz buçuk saat. Bak görüyorsun yedi, altı buçuk, dört, bazen sıfır da oluyor ama genel eğriye baktığın zaman burada altılar fazla, yediler fazlalıkta. Yani burada aslında bir derece öğrencisinin kendisini öne çıkardığı noktanın hazırladığı programlar, tamam bunlar da okey önemli. Çözdüğü konular, çözdüğü kaynaklar bunlar da önemli ama bak buradaki rakamlar önemli. Bak yedi, altı, yedi bak üç haftadır bakıyorum yedi, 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 üç var, bir buçuk da var. Bak burada sıfır da var ama önemli olan bak buradaki yedilerin altı buçukların fazlalığı sekiz, dokuz, yani yedi çalışsa yedi saat çalış diye demiyorum. Yani bu düzenin olması aslında zaten İrem'i de başarıya götürdü. Yani bak onunla da beraber istersen bir perspektif kazan, onunla da yaparız. Yani o da anlatır. Bak yedi, sekiz, yedi bak burada görüyorsun kırk beş saat. Yani her gün düzenli bir çalışma var burada. Hiçbir bak bir gün hiç çalışamamış mesela ama diğer günlerini etkilememiş. Yani burada şimdi üç tane sıfır, iki tane iki, bir tane on olsa ben tercih etmem onu. Yani burada bak daha düzenli bir çizgi var. Mesela devam edelim. Bak görüyorsun aynı şekilde. Yavaş yavaş görüyorsan bak T Y T denemesinin arkasına artık dersler eklemeye başlamışız. Artık Aralık ayı, Ocak ayı ile beraber. Yani bir gün tam molayı artık yavaştan bırakmaya başlamışız. Bak bir hafta mesela bir şey yapamamışız. Opsiyonel çalış demişiz bu hafta. Çok fazla sürece vakit ayıramayacağım. Kendini tekrar yapayım demişiz mesela. Tam hatırlamıyorum ama bayağı bir vakit geçti üzerinden. Devam ediyorum. Bak programlar bu şekilde bizim için devam ediyor. Artık son sürece birazcık da girmek istiyorum. Şöyle birazcık aşağı doğru ineyim. Bak yavaştan ALES'lere başlamışız. Ocak, Şubat, Mart aylarında. Türkçeden artık ALES çözmelere başlamışız. Sonrası sonraki sürece bakıyorum şöyle bir. Bak konularda da artık sonlara doğru gelmişiz. Atom fiziğine giriş, e, dörtgenler, çemberin analitik incelemesi. Bak hala dörtgen, bak dört geometride mesela hala çembere daha yeni geçiyoruz mesela. Daha Şubat aylarındayız şu anda. Yani demek istediğim hani her şeyden böyle müthiş bir hızla gidip bitirmene diye gerek yok mesela. Bak Türkçe mat bir bitmiş. Bölüm denemeleri devam ediyor güzel güzel. İntegrale geçmişiz. Atom fiziğine girişe girmişiz. Organik yapıyoruz. Bitki biyolojisi yapıyoruz. on iki konularını yapıyoruz. Geometride hala devam ediyoruz mesela. Sosyalden de din çalışması yazmışız bak. Yavaş yavaş A Y T denemeleri artık sürecin bir parçası olmuş. Şubat Mart aylarındayız şu anda. Bir tane A Y T denemesi yazarak hafif hafif sürece başlamışız. Sosyalde yavaş yavaş birkaç tane konu yazmaya başlamışız. Bak aynı zamanda şunu da şunu da belirteyim. Bak şuna da parmak basayım. Bak şu anda biz normalde İrem'de mat ikide integral çalışıyoruz, tamam mı? Bak yanına ne yazmışım? Haftaya yanlışlara yönelik soru çözümü. Fizik, atom fiziği ve radyoaktivite bizim asıl konumuz. Yanına ne yazmışım? Bak basit harmonik hareket, Kepler yasası, çembersel hareket. Kimya, organik çalışıyoruz sert bir şekilde. Yanına ona rağmen ben hız denge K Ç Ç yazdım. Biyoloji, Bir bitki biyolojisini bitirdik. Enerji dönüşümleri ve sistemler yazdım. Yani ne demeye çalışıyorum bu? Bizim için tekrar çok önemli. Yani aktif olarak sert bir konu öğrensem bile ki integralden sert konu mu var? Yok yani. İntegral öğrenmesine rağmen ben ona iki tane A Y T mat denemesi yazmışım. Atom fiziği ve radyoaktivite öğrenmesine rağmen basit harmonik hareket te- tekrar ederim yazmışım. Çünkü neden? Bak şimdi bak ben programına bakıyorum. Burada harmonik hareket yok, geçmişimiz hafta yapmamışız. Elektrik manyetizma, harmonik hareket hala yok. Harmonik hareket yok. üç hafta oldu. dört hafta oldu. E bakıyorum yazmamışız. beş hafta oldu. E bakıyorum altı hafta. Bak yedi altı hafta olmuş biz harmonik harekete bakmayalı. Artık bakmamız lazım. İlla denemede yanlış çıkmasına gerek yok. Fazla bile bırakmışız. Normalde ben üç dört hafta sonra yazarım. Harmonik hareketi gördüm, yazdım. Bak mesela aynı şekilde enerji dönüşümleri altı hafta önce bakmışız. Yazmamız lazım bir daha. Sistemler yazmıyoruz uzun bir süredir. Onu yapmamız lazım. Bitki biyolojisi yaptıktan sonra hemen sistemlere döndük mesela. Yani bu önceki geçen haftalara bakıp oradan kendine çalışacağın konuyu belirlemenin önemi buradan geliyor aslında. Devam ediyorum. Şimdi mesela bakıyorum mesela bak burada artık yavaş yavaş bak görüyorsun T Y T denemeleri, A Y T denemeleri artmaya başlamış. Bir tane A Y T kampı yapmışız burada. Artık kamp vakti geldi çünkü sürece son, yaklaşıyoruz artık. Çıkmış sorulara bak, burada notumu almışım mesela bak haftaya çıkmış sorular ağırlıklı demişim. Yavaş yavaş artık sonlara doğru geldiğimiz için. Bak son süreç artık deneme komalarına girdiğimiz süreçler. Bak T Y T denemesi, A Y T denemesi, T Y T, A Y T, T Y T, A Y T, T Y T. Çıkmış sorular, çıkmış sorular. Birazcık fizikte sıkıntısı olduğunu söylemişti. Fizik çalıştık o yüzden ama bu deneme koması artık bu arada son Mayıs Haziran aylarında yani bu. F K B karma, T Y T, T, T Y T fen denemeleri, A Y T mat görüyorsun full denemeden oluşuyor. Bak mesela son iki hafta artık çıkmışları bir bitirelim ya dedim. Mesela İrem sıkıntı çekmişiz çıkmışları yapmakta. E, L Y S ekledim. İşte T Y T A Y T denemesi sonraki günde L Y S ekledim. Mesela bu mesela bizim için çok hoş olmadı. L Y S'de çok fazla odaklanamadık. O yüzden programı değiştirdik diye hatırlıyorum. Bak değiştirmişiz. T Y T'den sonra L Y S. O G M materyalleri ekledik son süreçte. T Y T A Y T denemesi yine her gün stabil bir şekilde devam ediyorken yanına da işte L Y S, sonra O G M materyali. En sonunda bak analiz seansı, bak bu önemli. Analiz seansında e, bir saat açtık yani. Onu da bir normal bir ders gibi vakit ayırdık. Bak devam ediyorum. Artık son programlarıma geliyorum. T Y T denemesi, A Y T denemesi artık iyice deneme koması dediğimiz kısım. T Y T, A Y T, F K B denemeleri, T Y T Fen sosyal denemesi, analiz. T Y T, A Y T, iki tane mat iki denemesi, geometri analiz. T Y T, A Y T, F K B, sosyal analiz. Bak hep aynı şeyler bak görüyorsun. Artık iyice deneme komasında e, bunu yaptık dediğim gibi bu Haziran ayında yaptık bunu. Mayıs ayında yaptık. Şu anda yapmanı pek önermem. Bak zaten çalışma saatlerini görüyorsun artık. İyice top noktaya çıktığımız vakitler. dokuz saat, on saatler. Görüyorsun yani burada. Mesela sekiz saatler var, on saatler. Yani he, senenin başında nasıldı? Burada ben bak dokuz saat on saat görmüyordum senenin başında. altı saatler genelde fazlalıktaydı. Ama senenin sonunda artık o kadar bir düzenli bir şekilde, ivmeli bir şekilde arttırdık ki periyodu on saate çıkmak ona garip gelmedi zaten. En sonki süreçte de artık zaten bu bizim e, birkaç tane programımız kaldı. Hatta şöyle inelim aşağı. Bak en sondaki süreçte artık T Y T üç F K B, O G M materyali artık iyice bakalım. M E B'leri bir eritelim dedik son haftalarda da. Sonraki süreçte zaten son programımız da bu. Yani T Y T çözelim artık M E B'lere bakalım son haftada demiştik. İşte T Y T denemesi ol, M E B çöz. M E B bak. A Y T denemesi ol, M E B bak. Hatta Perşembe Cuma'yı da önemli sorulara bak dedim. Çıkmış sorulara bak dedim.
Son bilgilerine bak. Hap videoları izle bizim çektiğimiz. Tekrar kağıtlarına bak, videolarını izle dedim. Bu bu arada yanlış olmuş büyük ihtimal. Sınav haftasında yapmıştık bu programını. Perşembe Cuma'yı da bu şekilde ayırdık. Biz cumartesi görüşmüştük yanlış, hatırla, yanlış hatırlamıyorsam. Cuma, bir sonraki cumartesi sınavı vardı yani. T Y T iki bin yirmi bir sınavı vardı. Perşembe Cuma'da bu şekilde bir çalışma yap dedim. Yani görüyorsun burada uzun süreçli bir emeğin sonucu. Yani sana tamam burada ben aynı zamanda bir haftalık bir program nasıl oluşturulur bunu da aktarmaya çalışıyorum ama gördüğün gibi bak görüyorsun. Yani dokuz Temmuz'da başlandı bu süreç. dokuz Temmuz iki bin yirmide başlandı. Neredeyse bir sene boyunca bu şablon dolduruldu. Bu şablonun içerisinde çalışma saatleri yazıldı. Konular yazıldı. Bitirilmeyen konular bir sonraki haftaya bir daha yazıldı. Uzun zamandır tekrar edilmeyen konular şablona bir daha yazıldı. Deneme çözüldü. Denemelerin seansları yazıldı. Bazı haftalar hiç çalışılamadı. Boş bırakıldı. Opsiyonel bırakıldı mesela. Çok fazla bir şey yapılamadı. Ama ona rağmen yere düşmeyip, yere düşmene rağmen bir daha kalkmasını bildi ve süreçte başarılı oldu. Önemli olan burada ne oldu? Tabii ki şimdi sınav anındaki faktörler, sınav anında heyecan, süreci yönetme, bunlar ayrı şeyler ama bu sistemi belirli bir şablon üzerinden ilerleyen ve kendini adayan, işaretleyen, belirli bir periyodizasyon yakalamaya çalışan kişiler belirli bir yapı kazanmış olarak ayrıldılar çalışma sistemlerinden. Aynı zamanda Kant Akademi koçluk sistemlerimiz de bu şekilde ilerliyor dediğim gibi. Bizzat benim oluşturduğum sistem kapsamında ilerliyor. Yani başladık biz hepsiyle, birkaç tane de istersen aşağıya bırakabilirsin bu arada. Birkaç tane daha dereceye girmiş öğrenciyle beraber çalışma fırsatım olan öğrenciyle bu tarz videolar, programlarına dair bu tarz videolar çekebilirim istersen. Yani başladık biz doksan üç netle, yüz net bile göremiyorduk en başında ama senenin sonunda biz artık yüz netin aşağısında görmemeye başladık. A Y T'de yetmiş net göremiyorduk, yetmiş netin aşağısında görmemeye başladık. Bu başarıdır. Yani bu eğri bizim için başarıdır açıkçası. Ve bu eğriyi yakalamak için de sana yapılabilecek, atılabilecek adımlarla alakalı üç ya beş yukarı bir şeyler de söylemeye çalıştım. Evet, genel olarak böyle. Haftalık bir program oluşturmakla alakalı sana yeterli örneği verebildiğime ve aynı zamanda kendi programlarını oluşturma kapsamında e, nasıl ilerlemen gerektiğiyle alakalı detaylı bir bilgilendirme yapabildiğime inanıyorum. Uzun bir cümle oldu. Eğer dediğim gibi bu tarzda bir sistemden ilerlemek istiyorsan Kant Akademi koçluk sistemlerinden aşağıdaki linkten faydalanabilirsin. Maalesef ben şu anda aktif olarak koçluk veremiyorum. Aktif olarak kontenjan açamıyorum ama benim sistemimle ilerleyen koçlarımızdan faydalanabilirsin. Aynı zamanda bu program oluşturmanın nasıl yapılacağını anlatan Y K S rehber paketlerimizden de aşağıda faydalanabilirsin. Bu tarzda dereceye girmiş, beraber çalışma imkanı bulduğum öğrencilerle oluşturduğum programları merak ediyorsan bu tarzda videolar çekimine devam edebilirim. Aşağıya bırakabilirsin yani dediğim gibi böyle bu tarzda bir isteğin varsa. Şimdilik benden bu kadar. İlerleyen süreçte görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Selamlar.